Zebur doksan ikinci Bölüm. Ya Rab, sana şükretmek, ey yüceler yücesi adını ilahilerle övmek, sabah sevgini, gece sadakatini, on telli sazla, çenk ve lirle duyurmak ne güzel. Çünkü yaptıklarınla beni sevindirdin Ya Rab. Ellerinin işi karşısında sevinç ilahileri okuyorum. Yaptıkların ne büyüktür Ya Rab, düşüncelerin ne derin. Aptal insan bilemez, budala akıl erdiremez. Kötüler mantar gibi bitse, suçlular pıtrak gibi açsa bile, bu onların sonsuza dek yok oluşu demektir. Ama sen sonsuza dek yücesin Ya Rab. Ya Rab, düşmanların kesinlikle, evet kesinlikle yok olacak. Suç işleyen herkes dağılacak. Beni yaban öküzü kadar güçlü kıldın. Taze zeytinyağını başıma döktün. Gözlerim düşmanlarımın bozgununu gördü. Kulaklarım bana saldıran kötülerin sonunu duydu. Doğru insan hurma ağacı gibi serpilecek. Lübnan sediri gibi yükselecek. Rabbin evinde dikilmiş, Tanrımızın avlularında serpilecek. Böyleleri yaşlanınca da meyve verecek, taptaze ve yeşil kalacaklar. Rab doğrudur, kayamdır benim. Onda haksızlık bulunmaz diye duyuracaklar.